Standart cıvata olarak buradayız. Artık alışkınız. Bütün turnuvalarda buradayız. En son turnuvada üçüncü olduk ama bu sefer birinci olmak için buraya geldik. O kupayı almak istiyoruz. O kupayı almadan da gitmeyeceğiz. İnandık. O kupa bizim olacak.
T P I ilk defa bowling turnuvasına katılıyor. Heyecanlıyız ama azimliyiz. Profesyoneliz falan diyormuşum. Evet, profesyoneliz. Yenmeye geldik ve eğleneceğiz. Kupa bizim. Nerede kupa? Kupayı getir. Kupa var dediler, geldik. Hazır mıyız? T P I çekiyoruz mu? Gürkan sen de. Bir, iki, üç. T P I!
Ee, Egemen Grup olarak bugün e, ciddi anlamda iddialıyız. E, ikincilik bizi kesmez. Çünkü bizim adımız Egemen. Oley!
Tüm takımlara başarılar dilerim. İyi bir sonuç olmak dileğiyle inşallah kazanırız. Kupayı almaya geldik. İddialıyız, başaracağız.
Bu sene turnuvaya ikinci kez katılıyoruz. İlk yıl Rafi'nin yoğun ısrarlarıyla öylesine şöyle bir bakalım diye gelmiş ve çok eğlenmiştik. Yanımdaki arkadaşlar da şirketimizin turnuvasında dereceye giren ilk üç ekibin ilk ikisi. Eminim finale mutlaka kalacaklardır. Hepsine başarılar diliyorum. Teşekkürler.
Gördüğünüz gibi epey kalabalığız. Geçen sefer kazanmıştık. Bu sefer de kazanacağız. Tabii hangimiz bilmiyoruz. Altı takımla katılıyoruz. Kazanacağız ama değil mi arkadaşlar? Hadi Beko, be, be, Beko çekiyoruz. Bir, iki, üç. Oo! Beko!
İnci G S Yuasa olarak buraya kupayı almaya geldik. Dünyanın bir numara şirketiyiz. Bir numarası kupasını da almaya geldik. Teşekkür ederiz. Katılan ekiplere başarılar.
Şimdi ekip olarak bizi küçümsüyorlar ama bu, bu bayanlarımızın böyle olduğuna bakmayın. Favori biziz. Bu şampiyonluk bizde.
Ee, Beko olarak yine geldik. Altı takımla buradayız. Bayilerimiz bizi yalnız bırakmadı sağ olsunlar. Hep beraber ekip olarak geldik. Geçen sene birinci olmuştuk. Bu sene de
O yüzden birinci olan takıma transfer oldum ben de. O sayesinde biz de Şampiyonlar Ligi'ne çıkıyoruz.
Bu sene de birinci olacağız.
Oley! Birinci olacağız.
Ve bir, iki, üç Beko. Beko, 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 Beko.
Evet, e, bugün hep beraber Taros ailesi olarak buraya geldik. E, maksat eğlenmek arkadaşlar. E, elimizden geleni yapacağız. Ama önce eğlence, başarı arkasından gelecek. Herkese başarılar.
Kupa var dediler, geldik. Şampiyon olmaya geldik. Kupayı almaya geldik.
Bravo!